Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla وَالصَّفَّاتِ صَفَّا Saf saf dizilmişlere فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا Toplayıp sürenlere فَالتَّالِيَاتِ Zikir okuyanlara yemin ederim ki اِنَّ اِلَٰهَكُمْ لَوَاحِدٌ ilahınız birdir. رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَرَبُّ الْمَشَارِقُ O hem göklerin yerin ve ikisi arasındakilerin rabbi hem de doğuların rabbidir biz yakın göğü bir süsle yıldızlarla süsledik ve İtaat dışına çıkan her şeytandan koruduk. La ila'l a'la ve yuqzafun min kulli janib. Onlar artık meleği alaya, yüce topluluğa kulak veremezler. Her taraftan taşlanırlar. Duhuran ve lehum azabun Kovulup atılırlar ve onlar için sürekli bir azap vardır. Men Ancak bir söz kapan olursa, onu da delip geçen bir parlak ışık takip eder. فَاسْتَفْتِهِمْ خَلْقًا خَلَقُنَا اِنَّا خَلَقُنَاهُمْ مِنْ اللَّازِبِ Şimdi sor onlara, yaratma bakımından onlar mı daha zor yoksa bizim yarattığımız mı? Şüphesiz biz kendilerini yapışkan bir çamurdan yarattık. Hayır, sen şaşıyorsun. Halbuki onlar alay ediyorlar. Kendilerine öğüt verildiği vakit öğüt almazlar. Bir mucize görseler alay ederler. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. Bu ancak açık bir büyüdür derler. مِتْنَا وَعِظَامًا لَمَبْعُوثُونَ Gerçekten biz öldüğümüz toprak ve kemik olduğumuz zaman mı diriltileceğiz? İlk atalarımız da mı? دَاخِرُونَ deki Evet, hem de hor ve hakir olarak O korkunç bir sesten ibaret olacak. O anda hemen onların gözleri açılıp etrafa bakacaklar. Eyvah bize bu ceza günüdür

Allah'tan başka tapmış oldukları putlarını toplayın. <laughs> Onlara cehennemin yolunu gösterin. <laughs> Onları tutuklayın. Çünkü onlar sorguya çekilecekler. <laughs> Size ne oldu ki birbirinize yardım etmiyorsunuz. Evet, onlar o gün zilletle boyun eğeceklerdir. Onlardan bir kısmı diğerlerine yönelir

Bizim sizi zorlayacak bir gücümüz yok. Fakat siz kendiniz azgın bir toplum idiniz. Onun için Rabbimizin hükmü bize hak oldu. Biz hak ettiğimiz cezayı mutlaka tadacağız. <laughs> biz sizi azdırdık. Çünkü kendimiz de azmıştık. <laughs> Şüphesiz o gün onlar azapta ortaktırlar. İşte biz Suçlulara böyle yaparız. İnnehum kano iza qil lehum la ilahe illa Allah yastakbirun. Çünkü onlara Allah'tan başka tanrı yoktur denildiği zaman kibirle direnirlerdi. Ve yekuluna inna latariku alahatina li sha'irin Mecnun bir şair için biz tanrılarımızı bırakacak mıyız derlerdi. <laughs> Hayır. O gerçeği getirdi ve peygamberleri de doğruladı. <laughs> Kuşkusuz siz acı azabı tadacaksınız. وَمَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ Çekeceğiniz ceza, yapmakta olduğunuzdan başka bir şeyin cezası değildir. اِلَّا عِبَادَ اللّٰهِ Ancak Allah'ın halis kulları istisna edilecek. لَهُمْ رِزْقٌ مَعْلُومٌ Bunlar için bilinen bir rızık, türlü meyveler vardır. Naim cennetlerinde عَلَى متقابلين. karşılıklı koltuklar üzerine kurulmuş oldukları halde kendilerine ikram edilir. يُطَافُ بِكَأْسٍ Onlara pınardan doldurulmuş kadehler dolaştırılır. Beyza şaribin. Berraktır. İçenlere lezzet verir. La fiha gavlu, la hum anha o içkide ne sersemletme vardır ne de onunla sarhoş olurlar. Ve Yanlarında güzel bakışlarını yalnız onlara tahsis etmiş iri gözlü eşler vardır. <laughs> Onlar gün yüzü görmemiş yumurta gibi bembeyazdır. İşte o zaman birbirlerine dönerek soracaklar <laughs> İçlerinden biri benim bir arkadaşım vardı der. Derdi ki sen de inananlardan mısın? Biz ölüp kemik, sonra da toprak haline geldiğimiz zaman cezalanacak mıyız? <laughs> Siz işin gerçeğine vakıf mısınız? dedi. İşte o zaman konuşan baktı, arkadaşını cehennemin ortasında gördü. Yemin ederim ki sen az daha beni de helak edecektin. <laughs> Rabbimin nimeti olmasaydı, şimdi ben de cehenneme getirilenlerden olurdum, dedi. <laughs> Birinci ölümümüz hariç, bir daha biz ölmeyecek, ve bir daha azap görmeyecek değil miyiz <laughs> Şüphesiz bu büyük kurtuluştur. fal <laughs> Çalışanlar böylesi bir kurtuluş için çalışsın. nuzulan am Şimdi ziyafet olarak cennet ehli için anılan bu nimetler mi daha hayırlı?

sanki şeytanların başları gibidir. Ondan yerler ve karınlarını ondan doldururlar. Sonra zakkum yemeğinin üzerine onlar için kaynar su karıştırılmış bir içki vardır. Sonra kesinlikle onların dönüşü çılgın ateşe olacaktır. Kuşkusuz onlar atalarını dalalette buldular da ...peşlerinden koşup gittiler. <laughs> Andolsun ki onlardan önceki eski milletlerin çoğu dalalete düştü. <laughs> Kuşkusuz biz onlara uyarıcılar göndermiştik. فَانْظُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ uyarılanların akıbetinin ne olduğuna bir bak. İlla ibadallahil muhlasin. Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. Ve lekad Nuhun felem i'mel Andolsun Nuh bize yalvarıp yakardı. Biz de Duayı ne güzel kabul ederiz. <laughs> Kendisini ve ailesini büyük felaketten kurtardık. Biz yalnız Nuh'un soyunu kalıcı kıldık. Sonradan gelenler için de ona iyi bir nam bıraktık. Selamun ala Nuhin fil alemin. Bütün alemlerde Nuh'a selam olsun. İnna kezalike necizil muhsinin. İşte biz iyileri böyle mükafatlandırırız. İnnehu min ibadinel mu'minin. Zira o bizim inanmış kullarımızdandı. Thumme agrakunel âkharin. Nihayet ötekileri suda boğduk. وَإِنَّ مِنْ Şüphesiz İbrahim de onun milletindendi. Çünkü Rabbine kalbi selimle geldi. اِذْ قَالَ Hani o babasına ve kavmine siz kime kulluk ediyorsunuz demişti. Allah'tan başka bir takım uydurma ilahlar mı istiyorsunuz?. O halde alemlerin Rabbi hakkındaki görüşünüz nedir? Bunun üzerine İbrahim yıldızlara şöyle bir baktı. Ben hastayım dedi. Ona arkalarını dönüp gittiler. Yavaşça putlarının yanına vardı. Yemiyor musunuz? مَا لَكُمْ لَا تَنْطِقُونَ Neden konuşmuyorsunuz? dedi. فَرَغَ عَلَيْهِمْ ضَرْبًا بِالْيَمِينَ Bunun üzerine yanlarına gelip sağ eliyle vurdu. فَاَقُبَلُوا اِلَيْهِ يَزِفُّونَ Koşarak İbrahim'e geldiler. قَالَ اَتَعْبُدُونَ مَا تَنْحِتُونَ İbrahim, yonttuğunuz şeylere mi ibadet edersiniz? Vallahu <laughs> khalaqakum ve ma Oysa ki sizi ve yapmakta olduklarınızı Allah yarattı dedi. <laughs> Onun için bir bina yapın ve derhal onu ateşe atın dediler. Böylece ona bir tuzak kurmayı istediler. Fakat biz onları alçaklardan kıldık. <laughs> İbrahim, ben Rabbime gidiyorum. O bana doğru yolu gösterecek. <laughs> Rabbim, bana salihlerden olacak bir evlat ver dedi. İşte o zaman biz onu uslu bir oğulla müjdeledik. Babasıyla beraber yürüyüp gezecek çağa erişince, yavrucuğum, rüyada seni boğazladığımı görüyorum.'' bir düşün ne dersin dedi. <laughs> o da cevaben babacığım emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun dedi. Her ikisi de teslim olup onu alnı üzerine yatırınca <laughs> Ey İbrahim! Rüyayı gerçekleştirdin. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Bu gerçekten çok açık bir imtihandır diye seslendik. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn ve fedeynâhu bi zibhin azîm. Biz oğluna bedel ona büyük bir kurban verdik. Ve terakna aleyhi fil âkhirîn. Geriden gelecekler arasında ona iyi bir nam bıraktık. Selamun alâ İbrahim. İbrahim'e selam dedik. <laughs> Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandır. Salihlerden bir peygamber olarak ona İshak'ı müjdeledik. Kendisini ve İshak'ı mübarek eyledik. Lakin her ikisinin neslinden iyi kimseler olacağı gibi, kendine açıktan açığa kötülük edenler de olacak. <laughs> Andolsun biz Musa'ya da Harun'a da nimetler verdik. <laughs> Onları ve kavimlerini o büyük sıkıntıdan kurtardık. <laughs> Kendilerine yardım ettik de galip gelen onlar oldu. <laughs> Her ikisine de apaçık anlaşılan bir kitabı verdik. Her ikisini de doğru yola ilettik. Sonra gelenler için de Musa ve Harun'a selam olsun diye Selamun ala Musa ve Harun İyi bir nam bıraktık. İnna kezalike necizil muhsinin Doğrusu biz iyileri böylece mükafatlandırırız. İnnehumâ min ibadinel mu'minin Şüphesiz İkisi de mümin kullarımızdandı. <laughs> İlyas da şüphe yok ki peygamberlerdendi. <laughs> Milletine sakınmaz mısınız? <laughs> Yaratanların en iyisi olan sizin de Rabbiniz, Sizden önce gelen atalarınızın da Rabbi olan Allah'ı bırakıp da Allah Rabbukum ve Rabb taparsınız demişti. Fakallebuhu fe Bunun üzerine İlyas'ı yalanladılar. Onun için Allah'ın ihlaslı kulları müstesna onların hepsi cehenneme götürüleceklerdir. Sonra gelenler içinde de kendisine bir ün bıraktık. İlyasa selam dedik. İnna Şüphesiz biz iyileri işte böyle mükafatlandırırız. Bin Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Ve Lutta elbette peygamberlerdendi. Geridekiler arasında kalan yaşlı bir kadın dışında Lut'u ve ailesinin hepsini kurtardık. Sonra diğerlerini yok ettik. وَاِنَّكُمْ <laughs> لَتَمُرُّونَ Elbette siz de sabah ve akşam <laughs> Onlara uğruyorsunuz. Hala akıllanmayacak mısınız? <laughs> Doğrusu Yunus da gönderilen peygamberlerdendi. <laughs> hani o, dolu bir gemiye binip kaçmıştı. <laughs> Gemide olanlarla karşılıklı kura çektiler de kaybedenlerden oldu. <laughs> Yunus kendini kınayıp dururken onu bir balık yuttu. <laughs> Eğer Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı Tekrar dirilecekleri güne kadar onun karnında kalırdı. Halsiz bir vaziyette kendisini dışarı çıkardık. <laughs> Ve üstüne kabak türünden geniş yapraklı bir nebat bitirdik. <laughs> Onu yüz bin veya daha çok kişiye peygamber olarak gönderdik. <laughs> Sonunda ona iman ettiler. Bunun üzerine biz de onları bir süreye kadar yaşattık. <laughs> Putperestlere sor. Kızlar Rabbinin de erkekler onların mı? <laughs> Yoksa biz melekleri onların gözü önünde kız olarak mı yarattık? innahum <laughs> Dikkat edin. Kesinlikle yalan uydurup söylüyorlar. <laughs> Allah doğurdu diyorlar. Onlar şüphesiz yalancıdırlar. <laughs> Allah kızları oğullara tercih mi etmiş? <laughs> ne oluyor size? Nasıl hükmediyorsunuz? <laughs> Hiç düşünmüyor musunuz? <laughs> Yoksa sizin açık bir deliliniz mi var? <laughs> Doğru sözlülerdenseniz kitabınızı getirin. Allah ile cinler arasında da bir soy birliği uydurdular. Andolsun cinler de kendilerinin hesap yerine götürüleceklerini bilirler. سُبْحَانَ yasifun. Allah onların isnade ede geldiklerinden yücedir, münezzehtir. Allah'ın ihlasa erdirilmiş kulları müstesnadır. Sizler ve taptığınız şeyler hiçbiriniz cehenneme girecek kimseden başkasını Allah'a karşı azdırıp saptıramazsınız. Bizim her birimiz için bilinen bir makam vardır. Şüphesiz biz orada sıra sıra dururuz ve şüphesiz Allah'ı tesbih ederiz. Diyorlardı. لَوْ اَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْاَوَّلِينَ Putperestler, eğer öncekilere verilenlerden bizde de bir kitap olsaydı, لَكُنَّا عِبَادَ اللّٰهِ الْمُخْلَصِينَ mutlaka Allah'ın ihlaslı kulları olurduk. İşte şimdi onu inkar ettiler. Ama ileri de bileceklerdir. Ant olsun ki peygamber kullarımıza söz vermişizdir. Onlar Mutlaka zafer'e ulaşacaklardır. <laughs> Bizim ordumuz şüphesiz üstün gelecektir. Onun için sen bir süreye kadar onlara aldırma. Onların halini gör. Onlar da görecekler. <laughs> Azabımızı acele mi istiyorlar? <laughs> Azap yurtlarına indiğinde uyarılanların sabahı ne kötü olur. <laughs> Sen bir zamana kadar onlara aldırma. <laughs> onların halini gör. Onlar da göreceklerdir. rabbika rabbil izzati amma yasifun. Senin izzet sahibi Rabbin onların isnad etmekte oldukları vasıflardan yücedir, münezzehtir. Ve selamun alel Gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a da hamd olsun.